Evet öğretmen arkadaşlarım, bugün sizler için bir av malzemeleri satan, kara ürünleri ve deniz av malzemeleri satan bir dükkana geldik. Şimdi burada Adıgüzel kardeşimizle sohbet edeceğiz. Sizler için bilgi alacağız onlardan. Bakalım şimdi. Evet, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Adıgüzel Şenyıldız.
Dükkanımızın ismi?
Av standı, doğa balık ve spor üzerine.
Şöyle öğretmenler için ve bilinçli av severler için şöyle bir tanıtabilir misiniz genel anlamda? Anladığım kadarıyla hem kara avcılığı var hem deniz avcılığı var. Genel olarak şöyle bir bilgi sahibi olursak memnun oluruz.
Bulunmuş olduğumuz mevcutumuz 3 kademeden oluşuyor. Hem doğa sporları üzerinden derken tatlı su ve tuzlu su, aynı zamanda da kara avı üzerine oluşulmuştur. Bununla beraberinde buradaki gördüğümüz farklı markalardaki ürünler Daiwa, Shimano, Okuma, Tubertini gibi makinelerden oluşan göl ve tatlı su için spin ve LRF makineleri bulunmaktadır. Şu kısımda fosforlu çinekop ve lüfer için mantarlarımız mevcuttur. Bu kısımlarda ses amaçlı kuru sıkı tabancalarımız mevcuttur.
Kara avcılığı için kullanıyorsunuz.
Evet.
Burada bayağı şeyler görüyoruz.
Buradaki gördüğümüz kurşun tabiri edilen şeyler genelde denizde kullanılır. Atış mesafesini hızlı ve ileri atabilmek için, akıntı sulara karşı direnmek için belirli gramajlarla oluşan kurşunlardır bunlar.
Son zamanlarda balıkçılığa çok meraklı kişiler var. Şimdi yeni buna başlayacak olan amatör, yeni heyecanlı ve buna başlayacak olan bir kişiye ne tavsiye ediyorsunuz? Bilinçli olması için ne önerirsiniz?
Amacımız öncelikle gençlerimizi bulunduğumuz mevcut durumlardan kurtarıp kendilerini bu hobiye gönül vermelerini sağlıyoruz. Günümüzün şartları malum belli. Bu gibi doğa sporlarını yönettiğimiz zaman bir genci daha farklı şekilde kazanmış oluyoruz. Bunlarla beraberinde Bunlarla beraberinde haftanın belirli günlerinde bir plan program oluşturup ekip halinde gerek arkadaşlarla gerek burada edindiğimiz müşterilerimizin kaynaşmasından dolayı telefonla irtibata geçip hafta sonlarımızı ya da hafta içi günlerimizi götürüp herhangi bildiğimiz bir meraya, avlaklarda onlara, bilmeyenlere yardımcı oluyoruz. Bilenleri de kendi haline bırakıyoruz. Bir etkinlik oluşturuyoruz sosyal anlamda. Bu şekilde avlağımızı gerçekleştiriyoruz. Yemeğimizi, kahvaltımızı, günümüzü orada tamamlayıp tekrar herkes mutlu şekilde evine dönmesini sağlıyoruz.
Çok güzel. Peki amatör birisi bir olta alırken o oltayla ilgili misinası, oltası, yemi ne tarz ne yapacağını bilmiyor olabilir. Bununla ilgili yanlış alışverişler yapmaması için, çünkü sayısız markalar gördük az önce. Bilinçli olarak kendisine en uygun av malzemesini alabilmesi için nasıl bir yol önerirsiniz?
Şimdi hiç bilmeyen ama bugün bu şeyde, hobiye de gönül vermiş insanlara da tamamen doğru kişileri tabii ki yanlarına gitmeyi isteriz ama bu sektörde bunun fırsatçılığını yapan bazı firmalar da oluyor. Bazı esnaf arkadaşlarımız da oluyor. Genelde doğru başlayıp doğru şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. İlk baştaki başlayacak insan müşterilerimize başlangıç amaçlı tabii ki kötü olanları da var ama hiçbir zaman elinde kalacak bir ürün satmak istemiyoruz. Şikayetçi olmasını istemiyoruz. Mutsuz dönmesini istemiyoruz. Eurofish'in görmüş olduğunuz 3,5 metrelik 100, 150, 175, 200 gram, 250 gram tabir ettiğimiz kamışlarımız vardır. Bunların üzerine de yine Eurofish'in olsun, Tubertini'nin olsun, Shimano, Daiwa olsun, işte farklı markalarda Okuma'nın olsun. Buna uygun kendi ekonomik, kendi maddi imkanına göre ayarladığımız setler oluşturuyoruz. Bunlarla beraberinde nedir? Çok imkanı olmayıp da ama biraz da bu sevdayı yaşamak isterim diyenlere ortalama 150-200 lira gibi bir maliyette mutlu bir şekilde buradan yollamaya çalışıyoruz.
Bu yemli için mi yoksa
Bu tabir ettiğimiz şey sadece deniz için.
deniz?
Evet, deniz için. Denizde nerede kullanacak bunu? İstanbul Boğazı'nda gün geldiğinde sezon balıklarından bahsediyoruz. Çinekop'ta, Palamut'ta, Sarıkanat'ta, İstavrit'te. Akşamları da işte yemli balıklarımız, tabir ettiklerimiz var işte. Gene çinekop, lüfer olsun. İşte Eşkine olsun, karagöz olsun, bu gibi tek segmentte kullanacağı bir kamıştır. Ama amaç burada insanları kazanmak, parasını cebine parasını almak değil. Ayrı ayrı kamışlar satıp, ayrı ayrı makineler satıp onu küstürmek değil. Tek makine, tek kamış. Boğazda yapacağı tek işlem bu.
Kamışta karbon önemli mi?
Karbon önemli, fiber karbon önemli. Kamışta makine her zaman seviye ileri çıkıyor. Markalara göre değişiyor. Shimano'nun içinde Daiwa olsun, Eurofish'in olsun, Okuma'nın olsun. Bunlarda bile alt segmentlerden başlayıp üst segmentlere kadar farklı farklı kamışlar bulunmaktadır.
Peki bir balık avı için aşağı yukarı olması gereken şeyler, bir çantası olması gerekiyor. Bir oturması için sandalyesi olması gerekiyor.
Evet.
Oltası olacak.
Evet.
Misinası olacak.
Evet.
Bıçağı olacak. Bıçak mı yoksa makası olacak?
Makas. Makas başlangıçta.
Balığın ağzından çıkartabilmesi için bir pense, grip
Grip diyoruz biz ona. Boğaz avcılığı için geçerli değil şu an için o.
geçerli değil.
Evet.
Bunun dışında var mı olması gereken başka şey?
Boğaz için kullanılan deminki gösterdiğim kamış. Şurada göstereceğiniz bir makine. Sığ kafa dediğimiz bir makinedir. Maddi imkanı 250 TL'dir. 150 liralık da bir kamış. Ortalama 400 liraya.
Bu boğazda yemli avcılık için. Şimdi geldik, bu makineyi aldık.
Yemli ve gün içerisinde.
Buna nasıl bir kamış alacağız?
Evet.
Bu makineye az önceki o ağır mıdır?
Buna demek ki gösterdiğimiz bir tane kamışı.
Ve
Ağır değildir ama şöyle de bir kamış da kullanabiliriz. Mesela 4.20'dir, 200 gram atarı vardır. Hem yemlide hem de ileriki mesafelerde kurşun arkası ve çapari'de kullanacağımız bir kamıştır.
peki arabanın bagajında taşıyabilmek için biraz fazla büyük değil mi? Mesela bazıları arabasıyla bir yere gidiyor.
Bunun boylarına göre çeşitleri var. Kısaları da var, uzunları da var. Müşterilerin tercihlerine göre değişebiliyor bu.
Evet. Bu katlanmıyor bu kadar. Doğru mudur?
Bu katlanmış kapanmış halidir.
Kapanmış hali budur.
Evet, bu şekildedir.
Evet. 4.20.
4.20'dir bu.
4.20.
Ama 4.20 olup da daha kısa olanları da vardır bunların. Müşterilerin tercihine göre değişebilir bu.
Evet. Peki buna misina mı tavsiye ediyorsunuz yoksa 8 sarım ipler de var?
İlk başlangıçtaki müşterilerimize silikon misine tavsiye ediyoruz. Ondan sonraki aşamada ben daha hassasiyet istiyorum, daha iyi performans istiyorum dediklerinde bu şekilde Power Pro'nun ip misineleri vardır. 0.19, 0.20, 0.21 bu gibi şeyleri sonradan ekleyebiliyoruz. Ama ilk başlangıçta bunlar için erken. Bununla beraberinde ne kullanıyoruz boğazda? Burada buyurun gelin.
İstavrit takımlarımız var, çaparilerimiz var. Burası ilk başlarda istavrit için kullanılan şey. Buradakiler kösteklerimiz, bunlar biraz ileriki boyutta işi bilen arkadaşlarımızın, hobidaşlarımızın. Bu kısımda boğazda kullanacak kaşıklarımız, kurşun arkası kaşıklarımız.
Bunlar spin için mi?
Yok, bu sörf kamışlar, deminki gösterdiklerimiz, evet.
At çek için mi? Yok. Sörf kamış için, evet.
Bu kısımlarda kurşun arkası kullanabileceğimiz sahte balıklarımız. Şu kısımlarda kurşun arkası kullanacağımız sahte balıklarımız mevcuttur. Bunlar sadece boğazda sörf kamış için kullanacak olan şeyler.
Şimdi bazı hevesliler kamışın hemen altına 3 tane ayak takıyorlar.
Pardon, pardon.
Kamışı sabitliyorlar. Sonra kendileri taburelerine oturuyorlar. Bu arada semaverlerinden çay içiyorlar. Çay içerken bir taraftan kamışın ucunda neon ışıklar var ya da zil var. O zil birazdan çalmaya başlayınca hemen bir sevinçle gidip çekmeye başlıyorlar. Evet, sizde de görüyoruz şu an. Bir de neonlar takılıyor ucuna galiba.
Şimdi evet. Sizin o dediğiniz doğru. Onu günü ve zamanı geldiği zaman bizler de yapıyoruz. Niçin yapıyoruz? Bu şekilde kullandığımız fosforlu çinekop mantarı ve normal bilinen çinekop mantarı. Bunların üzerine filote şekilde kesilmiş istavritlerimizi koyuyoruz. Atış mesafesini yolladıktan sonra kurşun belli bir mesafeden sonra aşağı iner. Artık biz ona balığın gelmesini bekleriz. Aynı zamanda da gözümüz de kamışı görür. Bir yandan da onu takip ederiz. Bir yandan da çayımızı içmeye çalışırız. Sohbetimizi yapmaya çalışırız. Ne zaman ki bu zil sesini duyduk ya da kamışımızdaki fosfor hareket etmeye başlayınca o an orada bir telaş, bir heyecan başlar. Balığı bir şekilde düşürmeden, koparmadan kıyıya almak için uğraşırız. Buna da biz yemli takım deriz bu şekilde.
Harika. Şimdi bir ara verelim.